Herkese merhaba. Bu videoda butona tıklandığın zaman frekans sesini veren bir proje uygulaması yapacağız. Sol taraftan araçlar kutusundan butonumu sürükleyip bıraktım. Bundan dört tane yapacağım. Butonlarıma şekil veriyorum. Butonlarıma sırasıyla isim, e, isim vereceğim. Bu isimler frekans işlemi yapacağımız için frekans isimlerini vereceğim. Buna mesela bin hertz isminde bir frekans ismini vereceğim. Biraz büyük yapıyorum. Bu butonumuza beş yüz otuz iki hertz frekans ismini verdim. Buradakine dört yüz otuz iki hertz. Buradaki butonumuza ise altı yüz hertz ismini verdim. Şimdi bunların e, kodlamasını yapacağız. Hızlıca bin hertz e, buton butonunu tıklıyorum. E, daha iyi gözüksün diye biraz yüksek büyütme yapacağım. Araç kutusunu kapatıyorum. Bununla artık daha bir işimiz yok. E, yordamın içine, buton yordamın içine kodlarımızı yazacağız. Kodlarımız diğer videodan aşinasınız. E, konsol bip metodunu yazacağız. Bip metodunun içine parametreler alacak. Bu parametre e, bin hertz olacağı için bin yazıyorum. İlk yazdığımız alacak parametre hertz'dir. İkinci alacak parametre ise süresidir. Bunu da bin yapıyorum. Bu bin e, bir saniyeye tekabül ediyor. Diğer butonlara geçelim. Kopyalıyorum. Yapıştırdım. Bu beş yüz otuz iki hertz'ti. Diğer butonlara hemen hızlıca geçiyorum. Kodumu yapıştırıyorum. Üçüncü butonumun kodlarını da yazıyorum. Bu da altı yüz hertz.
Kodlarımın yazılışı bu kadar. Projeyi hemen hızlıca derliyorum. Kaydediyorum. Başlat ikonu tıklıyorum. Arka sayfayı indirdim. Formun üzerinde görüldüğü gibi bin hertz, dört yüz otuz iki hertz, beş yüz otuz iki hertz, altı yüz hertz e, butonlarımız var. Bunları tıkladığımız zaman bize bu frekanslı hoparlörden ses gelecek. beş yüz otuz ikiye tıklıyorum. altı yüz hertz'e tıklıyorum. dört yüz iki hertz'e tıklıyorum. Şurada beş yüz otuz iki hertz, e, sanki bir telefonun açtığınız zaman çalma sesi gibi. Konu paylaşımımız bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.